Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Maria adında birisi bize mesaj attı ve adres yolladı. Bu adrese gel dedi. Biz de bu arabaya bindik ve adrese gittik.
Evet arkadaşlar.
Bu kızlarla. Ne haber kızlar?
Evet.
Sonra araba tam geldik, bozuldu. Like atıp
Evet arabayla verdik arkadaşlar.
geri nasıl döneceğiz bilmiyoruz. Hadi gidelim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar. Dur arkadaşlar.
Wow, kırılmasın ha bu. Gel.
Oo, dur kırılıyor bizi.
Aşağı bak, çok derin.
Bakayım. Bu evde ne vardır?
Maria'nın evi mi lan bu?
Evet.
Oğlum biz bu ne? Gel buna girelim.
Nereye? Nereye? Neredesin?
Bak gir bunun içine.
Bu ne? Bu ne mi?
Gir gir çabuk.
Dedi.
Bak gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Arabayla yeni bir yere geldik bu arabayla. Maria yeri değiştirmiş. Buraya gelin. Yanlış yere getirmiş. Ne yapıyorsun?
Ne diyorum?
Evet arkadaşlar, like atın. Hadi fenerimizi alıp yola koyulalım.
Tamam veriyorum peşinden. Yazıyordun.
Yağmur yağıyor oğlum ya çok.
Nerede?
Gel şimdi.
Hı. Çok uzaktasın değil mi?
Geliyorsun değil mi?
Oo, nereye kadar gitti işte.
Hadi ya.
Sen beni beklesene. Yok. Lan nereye gidiyorsun?
Oğlum gelsene.
Geliyorum oradan da geliyor.
Çok ittir böyle.
Çabuk.
Of. Nerede lan, nereye gidiyor? Ya hızlı yürü. Vay. Gel gel bak. Buradan zıplayarak geçeceğiz.
Ne?
<laughs> Üstüne atladım.
Bu kaç kaç diyor. Ben koşuyorum.
Yok. Evet, koşsana böyle. Nasıl gidiyor o zaman böyle? Koşacaksın. Bak.
Ama ben koşamıyorum.
Neredesin?
Aa işte koşuyorum.
Hadi gel.
Adını yaz diyor. Aa, adını yazıyor şimdi.
Ya feneri alsana. Hadi Maria'nın evine giriyoruz.
Tamam.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Ya nereye gittin? Nereye attın?
Ya. Ya nereye gidiyorsun Rüzgar? Neredesin? Gel diyorum sana. Hızlı koş.
Öptü koşuyorum ki de.
Anahtar bulmamız lazım.
Anahtar bulamıyorum zaten ki salak mısın?
Dur. Aa burada burada. Nasıl? Ne dedin sen?
Ha.
Burada. Buldum.
Nerede bekle? Al alayım.
Çekil lan.
Alamıyorum ben.
Ha, oha iki tane aldım.
Ben alamıyorum.
Hadi bay bay.
Alamıyorum, bir de bekle.
Gel beraber açarız.
Neye?
Gel açıyorum. Açtım.
Tamam. Bekle. Bekle, kapı kapanır.
Açılmıyor lan bu.
Ha?
Bir tane daha var. Sen aç.
Tamam, kırayım kapıyı.
Heh.
Aa, kırdım.
Ben açtım lan. Buraya açılmıyor bu kapı.
Oo.
Burası açılıyor mu?
Kapı.
Açılmıyor.
Ya açıldı.
Rüzgar birazcık koş koş.
Koşuyorum ki öyle. O kapıda.
Aa burası açılıyor.
Orası da.
Gel.
Ha? Orada.
Hızlı gel.
Ah, dur bekle. Bekle beni adı.
Oha! Anahtar.
Oğlum kayboluyorsun. Neredesin?
Önündeyim ma.
Var mı? Burada.
Alsana lan şunu. Ha aldım. Şimdi açmaya gideceğiz.
Ama yoksun.
Hadi gel, adım yazmıyor. Ay adım yazıyor. Şuraya açacağız galiba, baksana.
Nereye?
Buraya kapıyı açtım.
Kapıya mı?
Ay lan. Ya baksana bana hiç. Gel. Fener almıyor. Baksana.
Oo, yukarı çıkarım.
Nereye geldik oğlum?
Aa, çıkamıyorum bekle. Çıktım. Kapıyı aç.
Of çekilsene. Ben açacağım.
Kapıyı aç. Ne yap ya? Ben açta gidiyorum bir kere.
Ya ben nereye? Ya of dursana. Ben açacağım.
Ya ben açta gidiyorum ben.
Çekilsene şuradan. Ya çekilsene.
Of ya, diyorum.
Gel açtım. Oh, bu ne?
Oh. Güzel.
Lan bu Hello Neighbor'daki şey değil mi?
Evet.
Manken değil mi bu Hello Neighbor'daki?
Evet.
Kafeterya anahtarı bulmamız lazım. Gel.
Ne, kapıyı aç bakalım.
Orası bir şey değil.
Hayır gel, kafeterya anahtarı bulmam lazım. Şuradan gidelim.
Tamam dur kapıyı açayım.
Gel gel. Belki orası değil. Anam.
Ne?
Aa burada burada burada.
Bakayım bakayım bakayım. Oha değil.
Aldım. Gel.
Ben orada bak, orada bak.
Hayır gelsene, buldum.
Nereden buldun?
Buldum.
Bu kapıdan mı?
Şimdi açalım.
Tamam.
Gel. O ne lan? Ay, yok oldu. Maria işte oydu galiba.
Açın. Açın lan, korkuyorum.
Açıl. Lan ya çekilmiyorsun ki. Çekil açayım kapıyı.
Ama korkuyorum ya. İşte seni istemiyorum.
Gelme önüme. Oh açtım. Bu ne lan?
Ne? Neredesin?
Ya buradayım.
Oo, beni bekliyorum. Çok yol koruyorsun.
Buradan mı? Yok.
Tamam geliyorum. Adını yazıyor.
Sen oradan git, ben buradan gideyim bakayım.
Nereden?
Neyse gel takip et. Buradan galiba. Oh. Gel gidelim. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar yolumuz uzun.
Arkam.
Maria'yı bulmamız lazım ve onu öldüreceğiz. Ve neden bizi çağırdı? Evine. Lan buradan gelmesin. Çok korkuyorum.
Açı beni bekliyor ya.
Burası neresi lan?
Orada mısın? Orada mısın?
Oha burası neresi? Şimdi
Açar.
nereye geldin? Hop geldim geldim.
Ya. Korkuyorum hayır.
Dur bakayım burası neresi? Açılmıyor. Gel o zaman buradandır. Allah bu ne lan? Oğlum hayalet var.
Nerede? Burada mı?
Ne haber? Ya bu kapılar açılmıyor. Ne yaptınız lan bu kapılara? E1 yazıyor, ne bu?
Dedim.
Açar orada.
C6 bu ne?
Açar orada da düştük.
Bir şey mi var burada?
Açar orada da düştük.
Oğlum burada kaldık harbi ya.
Evet, danıştık orada abi. O. Neredesin lan?
Açılmıyor, açıl.
Kur lan kapıyı. Lan darandık orada.
Oğlum ne oldu lan? Nasıl bir sesti?
Açar neredesin ya? Korkuyorum.
Gel. Hayal sen mi yaptın lan? Korkutma bizi.
Anne kim yaptı?
Of açılmıyor lan. Şöyle. Bu kapı açılıyor mu? Lan vallahi bir ses geliyor. Bu kapı kilitli. Diğerine bakayım.
Allah siz yaptın değil mi? Sen yaptın adet kalıyor değil mi?
E1. Ne bu? Şifre mi lan bunlar?
Acı
D3.
Al.
E1 D3. Aa şifre varmış lan.
Nerede?
Dur. C6 galiba. Dur. Ama C6 yazmıyor. Dur. D3. 6 yapayım.
Ya orada ottu ditlendik.
Enter.
Ditlendik orada.
Enter. 8 bilmem ne işte.
Ditlendik.
Allah. Ne oldu? 6 3 1. Dur. 6.
Acı orada kalıyoruz.
Dur çekil.
Tamam.
Lan çekil. 3 1. Enter. Ne oldu lan? Ya da dur. Bunlar tam tersi yapacaktık. 6 1 3. Oldu mu?
Oldu mu? Burası.
Enter.
Burası yazıyor. Ya zaten
Hayır. Ben yapıyorum oğlum. Dur. A. Clear. Clear. 6 1 1 3. Enter. Bassana ya, çalışmıyor.
çalışıyor ya, söyle şey anlamaz var.
Neredesin acaba? Acaba?
Arkadaşlar biz burada kapanı kısıldık. Buradan çıkmamız lazım. Biz çıkıp geliyoruz.
Orada var. Orada varsınız.
Hadi bay bay.
Ben.
Arkadaşlar evden zor çıktık.
Evet.
Vallahi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.
Maria'nın evine girdik.
Bye bye arkadaşlar. Bugün.